Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi yine güzel bir oya anlatmaya çalışacağım inşallah. Tek renk yazmaya yaptık bu oyamızı. Sizin de tek renk yazmaya yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü tek renk yazmada daha güzel görünüyor oyamız. Bu oyamızı yapmak için şöyle küçük inciler kullandım arkadaşlar. İlk önce incilerimizi ipimize bir iğne yardımıyla geçiriyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimizin anlatımına başlayalım. Oyamız çok harika oldu. Çok gösterişli bir oya oldu arkadaşlar. Şimdi ilk önce yazmamızın etrafını iki zincir çekerek tığladık şu şekilde. Başlayalım şimdi. İlk kutumuza giriyoruz. Şu şekilde örümcekler yapıyoruz. Her kutumuza aynı boyda örümcekler yaparak batıyoruz arkadaşlar. Örümceklerimizin boyunu eşit tutmaya çalışalım. Her kutumuza bir örümcek yaparak batıyoruz. Örümceklerimizi biraz çoğaltalım. Sonra üst kısmına geçelim. Bu oyamız her renkte güzel oluyor. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Birkaç tane daha yapayım örümcek. Daha sonra incili kısmına geçelim. Tekrar söylüyorum. Örümceğimizi her kutuya batacağız arkadaşlar. Örümcek yapıp aynı ölçülerde her kutumuza giriyoruz.
Bu kadar örümcek yeterli şimdilik. İlk sırası bu şekilde örümcekten oluşuyor. Şimdi çiçek kısmına geçelim. Çiçek kısmına başlayalım. Örümceğimizin tek kanadını çıkarıyoruz. iki, üç, dört tane örümceğimizi çıkardık. Hepsini birden topluyoruz, sıkılaştırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip bir tane incimizden alıyoruz. Sıkılaştırıyoruz. Bir zincir çekip incimizin içine batıyoruz şu şekilde. beş zincir çekiyoruz. Tekrar incimizin içine batıp bir kirpik yapıyoruz. Tekrar beş zincir çekip aynı noktaya giriyoruz. İkinci kirpiğimizi oluşturuyoruz. iki, üç, dört, beş zincirimizi çektik. Üçüncü kirpiğimizi yapıyoruz. Tekrar beş zincir çekiyoruz. Dördüncü kirpiğimizi de oluşturduk. Şimdi beş zincir çekeceğiz yine. üç, dört, beş. Tekrar örümceğimizden dört tane topluyoruz. Şu şekilde. Hepsini birden çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de çok güzel oluyor. Tekrar yapalım. beş zincir çekelim. dört tane örümceğimizin birer kanadını toplayalım. Hepsini birden çekiyoruz. Sıkılaştırıyoruz. Yanlış oldu, bir dakika arkadaşlar. Tekrar incimizi koyacaktık buraya. İncimizi aldık. beş zincirden sonra bir zincirimizi çektik. İncinin kenarına battık. beş zincir çekip aynı yere tekrar batıyoruz. dört tane kirpik yapacağız toplamda. beş zincir çekerek. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
Üçüncü kirpiğimiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da dördüncü kirpiğimiz. Yine beş zincir. Şimdi örümceğimizden dört tane topluyoruz. Hepsini birden çıkarıyoruz. Sıkılaştırıyoruz. Bir tane daha yapayım. beş zincirimizi çektik. Bir tane incimizi sıkılaştırdık. Bir zincir çekip incimizin içine girdik. beş zincir çekerek buraya dört tane kirpik yapıyoruz. İkinci kirpiğimiz, beş zincir, üçüncü kirpiğimiz, beş zincir, dördüncü kirpiğimiz. Tekrar beş zincirimizi çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. Örümceğimizden yine dört tane topluyoruz. Birer kanadını sıkılaştırıyoruz. Sanırım anlaşıldı. İplerimi temizleyelim ilk önce. Gördüğünüz gibi bu renkle de çok güzel oldu arkadaşlar. Ütülenmiş hali tabii ki daha güzel. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Modelimizi bu şekilde tamamladık. Çok basit bir model arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.